Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları, Retinitis Pigmentosa YouTube kanalı. Görme korteksine yönelik implantlar, geleceğin görme teknolojisi. Dünya genelinde milyonlarca insan görme kaybıyla mücadele ediyor. Bu kaybın en yaygın nedenlerinden biri, retina veya optik sinir gibi görme sisteminin kritik bileşenlerinin hasar görmesidir. Ancak bilim ve teknoloji, bu engelleri aşmak için devrim niteliğinde çözümler geliştirmektedir. Özellikle, görme korteksine doğrudan bağlanabilen beyine bilgisayar arayüzü, BCI teknolojileri, görme kaybı yaşayan bireylerin görme yetisini geri kazandırmayı amaçlayan umut verici bir alan olarak öne çıkmaktadır. Görme korteksine yönelik implantlar nasıl çalışır? Görme korteksine yerleştirilen implantlar, beynin görsel bilgileri işleyen bölgesine doğrudan bağlanarak çalışır. Bu cihazlar, dış dünyadan alınan görsel bilgiyi elektriksel sinyallere çevirir ve kortekse iletir. Özellikle retinanın işlevsiz olduğu veya optik sinirin zarar gördüğü durumlarda görsel bilgiye erişimi mümkün kılar. Neuralink, Monash Vision Group, Second Sight ve DARPA gibi lider organizasyonlar, bu teknolojiyi geliştirmek için yoğun bir şekilde çalışmaktadır. En ileri teknolojiler. 1. Neuralink. Elon Musk tarafından kurulan Neuralink, beyine bilgisayar arayüzü alanında devrim yaratmayı amaçlıyor. Neuralink'in implantları, mikroelektrotlar aracılığıyla doğrudan görme korteksine bağlanarak şu özellikleri sunar. Mikroelektrot dizileri, yüksek çözünürlüklü görsel bilgi sağlamak için çok sayıda mikroelektrot kortekse yerleştirilir. Robotik yerleştirme, implantların, hassas cerrahi robotlar aracılığıyla minimal invaziv bir şekilde yerleştirilmesi sağlanır. Yapay görme deneyimi, Neuralink teknolojisi, elektriksel sinyallerle beynin görsel algısını tetikler. Bu sayede, görme kaybı olan bireylerin çevrelerini algılamaları sağlanabilir. 2. Second Sight Medical Products, Orion. Second Sight'ın Orion görme sistemi, görme korteksine yerleştirilen implantlar aracılığıyla kör bireylere basit görsel algılar sağlamayı hedefler. Elektriksel uyarım, korteksin spesifik bölgelerini elektriksel olarak uyararak ışık noktaları, fosfenler oluşturur. Klinik denemeler, Orion, insan denemelerinde sınırlı başarılar göstermiştir, ancak geliştirilmesi devam etmektedir. 3. Monash Vision Group, Gennaris Bionic Vision System. Avustralya merkezli Gennaris sistemi, kablosuz bağlantılar ve beyne yerleştirilen çiplerle görme korteksine veri aktarır. Kablosuz iletişim, görme korteksine dış dünyadan alınan bilgiler kablosuz olarak gönderilir.
Görme kaybı için çözümler, sistem, tamamen kör bireylerin basit görsel şekilleri algılamasını hedefler. 4. Cortical Vision Prosthesis, İspanya. İspanya'da geliştirilen bu teknoloji, görme korteksine düşük voltajlı elektrik sinyalleri göndererek basit görsel algılar oluşturmayı başarmıştır. Elektriksel stimülasyon, kortekste ışık noktaları yaratılarak çevre algısı oluşturulur. Klinik denemeler, insan testlerinde başarılı sonuçlar elde edilmiştir. 5. DARPA destekli projeler. ABD Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı, DARPA, görme korteksine yönelik yüksek çözünürlüklü implantlar geliştirmek için çalışmalar yürütmektedir. Yüksek çözünürlük, daha detaylı görsel bilgi sağlamak için gelişmiş mikroelektrot teknolojisi kullanılır. Askeri ve medikal uygulamalar, teknoloji, hem körlük tedavisi hem de artırılmış gerçeklik, AR uygulamaları için kullanılabilir. Potansiyel faydalar ve zorluklar. Görme korteksi implantlarının, görme kaybı yaşayan bireyler için büyük bir umut kaynağı olduğu açıktır. Ancak, bu teknolojilerin uygulanabilirliği bazı zorluklarla karşı karşıyadır. Etik ve yasal sorunlar, insan beynine doğrudan müdahalede bulunan bu teknolojiler, etik ve yasal tartışmalara yol açabilir. Uzun vadeli güvenlik, implantların uzun vadede beyin üzerindeki etkileri tam olarak bilinmemektedir. Yüksek maliyet, bu tür teknolojilerin ticari olarak erişilebilir hale gelmesi zaman alabilir. Sonuç: Görme korteksine yönelik implantlar, kör bireyler için yeni bir yaşam standardı sunma potansiyeline sahiptir. Neuralink gibi öncü teknolojiler, bu alanda heyecan verici yenilikler sunarken, Monash Vision Group ve Second Sight gibi diğer şirketler de bu yarışta yer almaktadır. Teknolojik gelişmeler devam ettikçe, bu cihazların sadece görme kaybını gidermekte kalmayıp, artırılmış gerçeklik ve diğer ileri teknolojilerle birleşerek insan algısını tamamen yeniden tanımlayabileceği düşünülmektedir. Videomuz buraya kadar, dinlediyseniz beğenmeyi, diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve başka kader kardeşlerimizin de yararlanması için paylaşmayı unutmayalım. Unutmayalım ki hayrı işleyen o işi yapmış gibidir.